İyi günler. Lider Eğitim Programı Akıllı Tercih başlıyor. Şimdi yavaş yavaş listeler oluşuyor. Bize bolca liste gönderiyorsunuz. İlginize çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki barajla ilgili soru işaretimiz devam ediyor. Bekliyoruz. Artık bugün yarın olmazsa zaten o konuyu kapatacağız. yüz yetmişe inme konusunu. Belki sürpriz olur diye düşünüyorum. Bekliyoruz heyecanla hepimiz. Ama şimdi biz bölüm ve meslek seçme konusunda araştırmamızı yapıyoruz. Üniversiteler konusunda araştırmamızı yapıyoruz. En detaylı araştırma yaptığımız dönem e, bu dönem en akıllı tercih yapabilmek için. Bugün biraz mühendislik konuşacağız. İç mimarlık ve tasarım konuşacağız. E, iş olanaklarını da konuşuyor olacağız. Biraz da araştırmacı olmak konusunu e, büyütmek istiyorum. Hep, onu hep düşünmüyorsunuz. Mezun olur olmaz bir işe girip maaşı çalışmak gibi bir bakış açısı olduğunu görüyorum. Yani on dokuz yaşındaki, on sekiz yaşındaki bir arkadaşımın K P S S sorusunun on binlerce olmasına üzülüyorum doğrusunu isterseniz. Biraz daha geniş bakmamız lazım sevgili arkadaşlar. Biraz bugün onu da konuşmak istiyorum. Ekran başına hoş geldiniz. Profesör Doktor Engin Gülal, İstanbul Atlas Üniversitesi Rektör Yardımcısı. Aynı zamanda bir mühendis hocam. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizi davet ettiğiniz için.
Bol sorum var. Ee, Sayın Doktor Banu Taktak Karaca, İstanbul Atlas Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Moleküler biyoloji, genetik çok soru var bu sene. Çok sevindim. Herhalde pandeminin etkisi. Bol sorum var.
Tamam, memnuniyetle.
Ayağınıza sağlık. Ee, Doktor Şebnem Başaran, hocam İngiltere'den bizimle bağlantı kuruyor. İstanbul Atlas Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, iç mimarlıkla ilgili de bol, bol sorum olacak size.
Çok sevgiler. Bekliyorum memnuniyetle.
Peki akıllı tercih başlasın. Ee, bu arada Şebnem Hocam, Şebnem Başaran Uzun Aslan. İki, her iki hocam da, Banu Hocam da, Şebnem Hocam da doktor öğretim üyesi. Doğru değil mi? Ha, hata yapmayalım.
Evet, doğru söylüyorsun.
Peki Engin Hocam'a hemen dönüyorum. Engin Hocam, şimdi mühendisliklerle ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, geçen yıllara göre daha iyi soru sayımız. Biz şimdi e, ritmi tutuyoruz hani hangi alanlara doğru ilgi var diye. Fakat e, Genellikle iş konusunda kaygıları var arkadaşlarımın. E, işsiz mi kalınıyor acaba gibi bir durum var. Şimdi siz de İstanbul Atlas Üniversitesi olarak hangi bölümleri açtınız? Bu bölümleri açarken etüt ettiniz mi? Önümüzdeki dönemi aslında biz bu ekrandan hep diyoruz ki geleceği mühendisler şekillendiriyor diyoruz.
Evet, evet.
Ee, bunları nasıl planladınız? Hangi bölümlere ne kadar öğrenci alacaksınız? Öyle bir toparlayarak başlayalım.
Evet, teşekkür ederim. Ee, bizim mühendislik bölümlerimiz, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi içerisinde konumlanmış bulunmakta. Bilgisayar Mühendisliği bölümümüz var. Bunun yanında yazılım mühendisliği bölümümüz var, İngilizce. Endüstri Mühendisliği bölümümüz İngilizce. Moleküler Biyoloji ve Genetik e, hocamın alanı, o kendisi daha detaylı bilgileri verecektir.
Hı hı.
Yine İngilizce. Ayrıca iç mimarlık alanında da Şebnem hocam daha o konuda detaylı bilgileri verecektir. İç mimarlık bölümümüz var. Tabii bu bölümleri açarken E, kontenjanları da önemli bu bölümlerimizin. Biz bunları kırkla sınırlı tuttuk ki kaliteli bir noktada eğitim verebilmek adına. Bu konuda bölümlerimizi de açarken ciddi bir araştırma yaptık ve bu araştırmalarımızın sonucunda özellikle teknolojik alanlarda ileri açabilecek, önünü açabilecek mühendislik programlarının açılmasına özen göstermiş bulunmaktayız.
Hı hı. İngilizce açmışsınız çoğunu. Tabii artık diyoruz biz hani İngilizceyi bilmeden mezun olursanız yandınız diyoruz üniversiteden.
Evet, evet.
İkinci dili de eklemek lazım.
Kesinlikle ikinci dilde ekli, eklemlediğimiz bölümlerimiz var. Şu anda bizim üniversitemizde yirmi iki programımız var. Bu dönem, bu yıl içerisinde on bir program, yeni programımız var ve bu on bir programın hemen hemen tamamına yakın dokuz programımızı İngilizce olarak açtık. Ve genelde de üniversitedeki tüm programlarımızın yüzde ellisi İngilizce. Hatta psikoloji, ebelik gibi bölümlerde ise ikinci dil, biraz önce de bahsettiğiniz gibi gündemimize geldi.
Hmm.
İspanyolca ve ebelik tarafında ise, sağlık bilimleri tarafında ise, hemşirelik tarafında ise Almanca ikinci dil olarak eğitim vermekte.
Evet, yani dil konusunu mühendisler, dil tüm bölümler ama mühendisler de ikinci dili edinerek mezun olmaya özen göstersinler, çabalasınlar.
Ayrıca tabii bir de e, diğer Türkçe olan bölümlerimizde de ciddi bir İngilizce altyapısıyla, e, İngilizce ders altyapısıyla ilerliyorlar.
Zaten konuşarak mezun ediyorsunuz.
Orada da evet, kesinlikle orada da öğrencilerimizi ciddi olarak yabancı dile, özellikle İngilizceye maruz bırakıyoruz.
Evet, maruz bırakıyoruz. Güzel bir cümle oldu hocam.
Evet, kesinlikle maruz bırakıyoruz ki bu kapsamda da kendi dillerinde geliştirme fırsatlarını edinsinler diye.
<laughs> Peki, e, şimdi Banu Hocama döneyim. E, bu dönem pandemi bize gösterdi ki moleküler biyoloji ne kadar ve genetik ne kadar önemli konularmış. Evet. Yani inanılmaz önemli konularmış. Fakat e, önceki yıllarda çok fazla yine hocama söylediğim gibi işsizlik e, derdimiz var. Bu bölümlerden mezun olanlar işsiz kalıyormuş diyordu gençler.
Bu bir şehir efsanesi. Biz daha önce de yayınlar yaptık. Aslında ne kadar geniş iş imkanları olduğunu söyledik ama biraz anlatalım mı? Bu bölüm ne? Nerelerde çalışıyor? Ve önümüzdeki döneme dair iş bulma konusundaki öngörünüz ne?
Evet, aslında çok yani güzel bir soruyla başlıyoruz konuya. Genel olarak buradaki işle ilgili öğrencilerin karşılaştığı sıkıntılardan bir tanesi aslında çok bilinçli bir şekilde tercih yapmamalarından kaynaklanıyor. Bu durumda siz çok güzel onlara bir yön veriyorsunuz, açıklamalarda bulunuyorsunuz. Bu bölümün açıkçası dünyada da çok önemli olduğu, stratejik bir değeri ve önemi olduğu anlaşılmış durumda.
Evet.
Bu pandemiyle beraber biz bu alana yönelik bir takım araştırmalarımızı arttırmamız gerektiğinin farkına vardık.
Evet.
Bunu gerçekleştirebilmek için, bu başarıyı da sağlayabilmek için bizim gerçekten kalifiyeli, yetişmiş moleküler biyologlara ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu anlamda şu ana kadar belli başlı kalifiyeli moleküler biyologlarla beraber biz dünya çapındaki bu teknolojik çalışmalarımızı başlatmış bulunmaktayız. Örneğin işte ülkemizde de bir aşı çalışması, araştırmaları başlatıldı.
Keşke daha hızlı olsaydı tabii.
Keşke, evet, bununla beraber biliyorsunuz ki bu pandemideki pandemiye sebep olan, kovid on dokuz hastalığına sebep olan virüsün anlaşılması, genetik işlevinin çözümlenmesi ve insanlarla olan hastalık etkisinin araştırılması genetik yaklaşımlarla mümkün kılındı.
Hı hı.
Ve bu anlamda biz moleküler tanı kitlerini üretebildik. Bu, e, ve çeşitli biyoteknoloji firmalarımız e, bu anlamda çok ileri e, hareketlerde bulundular, araştırmalarda bulundular. Bununla beraber kendi moleküler cihazlarımızın e, yapımı konusunda araştırmalara başlattık.
Aslında bu alanlar önümüzdeki dönem küresel ısınmadan dolayı deniyor ki artık bu virüslerle biz hayatımızda hep olacak.
Aslında
Ee, küresel ısınmayla birlikte virüs salgınlarıyla daha çok e, karşılaşacağız.
hep olacak.
Yani bu da tabii bu işin olumsuz tarafı ama moleküler biyoloji ve genetik mezunlarına da sürekli iş, <laughs> geniş iş alanı anlamına geliyor.
Çok fazla iş imkanları var kesinlikle. Yani bu sadece biyoteknoloji alanıyla da sınırlı değil açıkçası.
Hı hı.
Örneğin e, ülke ekonomisine katkı sağlayabilecekleri tarımın iyileştirilmesi için çözüm e, olanaklarını sunabilirler.
Hmm, bak ne kadar ilginç.
Bununla beraber evet doğal çeşitliliği, doğamızdaki çeşitliliği sağlanmasında. Çünkü moleküler biyoloji ve genetik evet modern biyolojinin temelini oluşturmakta ve canlılık, canlı sistemlerle ilgilendiği için işte oradaki moleküllerin, biyomoleküllerin, hücrelerin birbirleriyle etkileşimini e, ve oradaki yapı ve fonksiyonların işlevinin mekanizmasının anlaşılması e, burada e, araştırmalar yapıyor ve sadece sağlık bilimlerinde ve temel bilimlerde değil, aynı zamanda mühendislikle de birlikte hareket ettiği için e, her türlü bilimin doğaya özgü, canlılığa ve yaşama özgü her türlü bilginin e, ilerletilmesi konusunda e, öncü rol oynuyor açıkçası.
Hı hı. Hocam biyomühendisler ilişkili mi, benzer mi? Moleküler biyoloji ve genetik ile biyomühendislik, şimdi bir arkadaşım sormuş, biyomühendislik bölümleri var.
Evet.
Aynı şey mi o?
Açıkçası iş imkanları hemen hemen ortak diyebiliriz. Ee, sadece şöyle bir farklılık var. Evet, mühendislikte biraz daha mühendisliğe yatkın e, ders içerikleri, müfredatlar mevcuttur. Örnek verebilecek olursak mesela biyoproses mühendisliği.
Hmm.
Burada e, temel araştırmayı moleküler biyoloji ve genetik e, araştırma grubundakiler gerçekleştirirken orada bir merak vardır. O merakı bilime dönüştürme söz konusudur. E, mühendislerse o e, bilimi, bilimsel verileri kullanarak onu ürüne dönüştürebilirler ve üretim prosesini gerçekleştirebilirler.
Evet.
Açıkçası multidisipliner bir şekilde e, diğer bölümlerle ortak bir şekilde çalışmalar mevcut. E, ben hani ortak fikirleri alanlarına bakacak olursak e, her ikisi de bilimsel olarak moleküler biyoloji ve genetiğe ağırlık verebiliyorlar. E, sadece zaman içerisinde kendilerini, uzmanlıklarını belirleyebiliyorlar, farklılaştırabiliyorlar.
Farklılaştırabilir. Peki tam burada Engin Hocam'a döneyim. Engin Hocam e, çok önemli bir şey söyledi. Multidisipliner bir dünyaya doğru gidiyoruz. E, artık bir birliktelik, bölümler arası birliktelik ve birlikte çalışma, takım oyuncusu olma. Bu ekrandan da hep diyoruz ki iyi takım oyuncusu olmanız lazım. Şimdi üniversite, üniversitedeyken bunu öğretmek lazım ama, değil mi yani çocuklara?
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta bu e, öncelediğimiz, daha doğrusu sadece bizim değil, tüm mühendisliklerin öncelediği alanlar arasında geliyor ki akreditasyon, biraz önce onu e, söylemeyi unuttum. Biz eğitim programlarımızı da hazırlarken özellikle ulusal ve uluslararası akreditasyona uygun olarak hazırlıyoruz ki e, burada da ulusal ve uluslararası akreditasyonda, daha doğrusu eğitimde temel şey kalite dediğimiz zaman akreditasyonla e, perçinleniyor.
Hmm.
Bu da ulusal ve uluslararası akreditasyon kuruluşlarından akredite olabilecek şekilde eğitim programlarımızı tasarlıyoruz. Bu kuruluşların ise, akreditasyon kuruluşlarının ise olmazsa olmazı disiplinler arası çalışma.
Hmm.
Ta öğrencilere eğitimleri sırasında bu <clears throat> disiplinler arası çalışmayı öncelememizi istiyorlar. Farklı gruplardan, farklı alanlardan öğrenciler bir araya gelsinler. Ortak bir konu üzerinde çalışarak bir ürün üretsinler. Öncelikli alanlar arasında yer almakta.
Mesela siz sağlık bölümlerinde iddialı bir üniversitesiniz.
Evet.
E, şimdi bu <clears throat> mühendisliklerle tabii sağlık teknolojileri, değil mi? Bu alanlar sanki hocamın alanı mesela. Önümüzdeki dönem yıldızlaşacak mühendislikler sanki. Mesela ben hep söylüyorum hani sağlıkla ilgili alet edevatın yüzde seksenini biz dışarıdan alıyoruz. Hani niye kendi mühendislerimiz yapmasın, niye bu Türkiye'de üretilmesin? Böyle hedefleriniz de var bildiğim kadarıyla hocam.
Ee, kesinlikle bu e, biliyorsunuz üniversitemiz sağlık alanındaki ciddi bir altyapı üzerine kurulmuş. yirmi yılı aşkın bir altyapı üzerine kurulmuş. Biz bunu mühendislikle de birleştirerek özellikle sağlık teknolojileri alanında tematik bir araştırma üniversitesi olma yolunda ilerliyoruz. Bu konuda bunun olmazsa olmazı, araştırma üniversitesinin olmazsa olmazları arasında gelen Teknoloji Transfer Ofisi, çok yeni bir üniversite olmamıza rağmen aslında yeniden kasıt E, fiziksel mekanlarımız çok yeni.
Evet. on beş yıllık da kurulum hikayesi var zaten.
Çok eski bir tecrübe. Tabii ki hem o anlamda fiziksel mekanlarımız yeni, teçhizatlarımız, laboratuvarlarımız yeni ama ciddi bir arkada bilgi birikimi ve tecrübeye dayalı olarak kurulmuşuz. Bu kapsamda yeni bir üniversite olmamıza rağmen e, hemen teknoloji transfer ofisimizi devreye soktuk. Kuluçka merkezimiz kuruldu. Öğrencilerimizin ve akademisyenlerin iş fikirleri burada canlanarak onlara verdiğimiz eğitimlerle de ileriye yönelik olarak şirket kurma ve girişimci ve yenilikçi üniversiteler arasında yer almak bizim en büyük hedeflerimiz arasında ki bu kapsamda da yoğun olarak faaliyetlerimiz sürmekte.
Yani mühendisi seçecek arkadaşlarım, sağlık sektörü Türkiye'de büyüyen bir sektör, gelişmesi devam eden ve çok hızlı gelişen bir sektör. Bu alanda da iş var, araştırma çalışmalarına ihtiyaç var. Bu dipnotu söyleyeyim. Hemen bir İngiltere'ye döneyim Şebnem Hocama. Şebnem Hocam selamlar.
Merhabalar.
Ee, İstanbul çok sıcak. Oralar nasıl hocam? Sıcak mı çok?
Burası çok serin. Eee, ortalama yirmi derece civarında. Tabii ki malum, eee, herkesin bildiği hava ara ara, eee, yağmurlu devam ediyor.
Biz bu... O zaman serin serin, sizden serinlikler geliyor bize.
Yani maalesef.
Öyle diyelim.
Evet, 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 evet.
Hocam, e, şimdi iç, iç mimarlık e, ve tasarım bölümü de önemsediğim bölümlerden biri.
Serinlikler gelsin.
E, en çok beni rahatsız eden sorular şu. E, mimarlığa sıralamam yetmiyor, iç mimarlık yazayım mı sorusu çoktur bize. Yani iç mimarlıkla ilgili on sorunun sekizi böyledir.
Evet.
Sanki ikincil bir alanmış gibi sorar arkadaşlarım. Aslında bambaşka bir disiplin.
Hı hı.
Ee, biraz hani e, neyi kapsıyor ve iş olanaklarını konuşalım yine hocam sizinle de.
Aynen öyle. Tabii ki memnuniyetle. Aslında iç içe. Hiçbir, e, kopmayan bağlarla doğal olarak bina, mekan, e, iç içe.
Hı hı.
Sadece mesleki bakış açılarında farklılık var. E, ölçek farkı var. Biz binanın bütününe bakarken iç mimarlıkta, e, dokunduğumuz ölçülere, dokunduğumuz ölçeklere bakmak durumundayız. Onların ilişkilerini hem estetik anlamda, e, güçlendirmek durumundayız. Tabii ki işlevsel olarak da çok önemli. E, o binanın taşıyıcısı, e, konumu, yeri, e, ve, e, bağlamı oluşturduğu mekan, çevre bağlamı da bizim için çok çok önemli. Ama hepsinin, e, üzerinde içerideki estetik dengeleri de kuran kişi aynı zamanda biz oluyoruz. Ve bunu yaparken de tabii ki insanla ilişkiyi doğru ölçülerde kurmak gerekiyor.
Şimdi mesela Ömer,
Yani doğru ölçülerde, e, mekan tasarımı yapmak, mekan kullanımı adına çok önemli. Bunun, e, her açıdan eğitimini, e, vermek çok çok önemli tabii ki bu noktada.
Veriyorsun. Hocam ilginç bir soru var şimdi. Ömer demiş ki iç mimarlar peyzaj da yapabilir mi? Peyzaj apayrı bir alan ama çevre tasarım yapıyorlar mı?
Çevre tasarımı tabii. Tabii. Bizim bölümümüz e, iç mimarlık ve çevre tasarımı bölümü.
Hı hı.
Ve bu noktada biz peyzaj e, uygulamaları açısından da öğrencilerimizi geliştirmeyi hedefliyoruz. E, tabii ki çok ayrı bir konu, çok detayları var. Peyzaj bambaşka bir e, eğitim alanı. Fakat en azından e, bu e, yine e, multidisipliner öncelikli mesleklerden biri olarak, pek çok meslek dalıyla ilişkili mesleklerden biri olarak iç mimarların peyzaj mimarlarıyla da çalışabilecek, o uygulamaları onlarla birlikte sonuçlandırabilecek bir e, mesleki bilgiye ihtiyaçları var. E, ölçeklerine göre e, tabii ki e, bu uygulamalar için eğitim veriyoruz.
Peki hocam.
Peyzaj.
Ee, bir de soru sormuşlar. Ee, iç mimarlar e, sadece mimarlık ofislerinde mi çalışıyor diye. O da ilginç geldi bana. Hani e, iç mimarlık ve çevre tasarımdan mezun olunca ben kendi ofisimi açabiliyor muyum?
E,
Her mezun diploması açabiliyor mu?
tabii ki.
Öyle bir özgürlük var mı?
Tabii ki. Ülkemizde, ülkemizde var. Ee, diğer ülkelerle karşılaştırıldığında şartlar değişiyor. Ama biz iç mimar olarak mezun ediyoruz e, meslek insanlarını, meslektaşlarımızı.
Hı.
E, ve bu noktada kendi yetkinlikleri, deneyimlerini arttırdıkları sürece demek doğru olur. Çünkü e, öncesinde e, biz tabii ki staj da veriyoruz okul olarak, bütün e, diğer üniversitelerde de mevcut bu.
Hı hı.
E, ama Atlas Üniversitesi de staj e, ve stajla ilgili yönelimleri çok e, önemsiyor. E, yeni jenerasyonun yeni bakış açılarını e, özellikle kazanmasını hedeflediği için e, stajın ardından kendilerini geliştirip kendi işlerini bağımsız olarak tabii ki yapabilirler. Ama tasarım ve tasarımcılık çok önemli e, rol oynuyor bu noktada.
Hı.
Yani tasarımcı kimliğinizi geliştirmemiz iç mimarlar olarak e, önemli rol oynuyor.
Peki hocam. Peki hocam.
Çizim değil sadece.
Önümüzdeki dönem peki iş var mı hocam bu alanda? Yani işsizlik gibi bir sorun, e, onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, iç mimarlık e, artık hayatımızın her alanında mevcut. Yani e, giderek e, estetiğin ötesinde işlevsel olarak da e, mecburuz doğru çözümlerle e, çalışmak durumundayız.
Hı. Hı hı.
Kaldı ki bu son e, yaşadıklarımız E, aslında bu mekanlar, mesafeler vesaire bir takım yeni kurgular oluşturdu. E, ilişkilerimizin düzenlemesi yine mekanlar üzerinden yapıldı.
Evet.
E, hijyenik malzemeleri kullanmak, bunların kararlarını vermek hep mekan içerisinde iç mimarların görevi. E, o nedenle e, ben iç mimarların işsizlikle ilgili e, bir e, sıkıntıyla karşılaşacaklarını düşünmüyorum. Ama tabii ki biz e, İstanbul merkezli baktığımızda bütün üniversitelerimizin genellikle İstanbul'da e, yoğunlaştığını düşündüğümüzde böyle bir endişeye kapılıyor e, öğrencilerimiz mezuniyet sonrasında.
Hı hı.
E, farklı farklı e, iş alanlarında e, kendilerini bulacaklardır. Öncelikle çizim e, ve işlerin yürüyüşüyle ilgili bir deneyim onlar için birileriyle çalışırken iyi olacaktır ki bu noktada çokça var.
Hı hı.
Kaldı ki e, pandemi döneminde herkes evden e, bu hizmeti verdi.
Evet.
Online olarak hizmeti verdi.
Herkes evini yeniledi hocam. Herkes evini yeniledi pandemi döneminde.
Evet, evet, evet.
<laughs> İşler arttı sizde.
Evlerimizle kurduğumuz ilişki değişti. Evet, evet.
<laughs>
Evlerle kurulan ilişkiler değişti.
Evet.
E, o nedenle e, ben e, iç mimarlık mesleğinin değişerek, dönüşerek ve gelişerek e, devam edeceğini, herhangi bir iş sıkıntısı, umarım ekonomik anlamda da her şey iyi gider, e, devam edeceğini umuyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun katkılarınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Hemen İstanbul'a dönüyorum şimdi.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ee, son dört dakikaya girdik. Ee, bursları sormuş arkadaşlarım. Onu hemen bu arada sorayım. Ee, bu bölüm tüm mühendisliklerde burslarınız nasıl hocam? Ee, bir de ikincisi, ikinci bir mühendislik okuyabiliyor muyum girdiğimde diye bir soru var.
Tabii hemen ona <clears throat> girmeden önce hemen kısaca da mühendislikle de ilgili hiçbir öğrencilerimizin, hiçbir adayımızın işsizlikle ilgili kaygı duymaması gerekiyor. Özellikle mühendislikler için şöyle güzel bir şeyle de başlayabiliriz. Herkes hayal edebilir ama mühendisler bu hayalleri gerçeğe dönüştüren insanlar olarak ifade edebiliriz.
Evet.
Örneğin şu anda e, otomatik park sistemleri. Kısa bir süre önce çok büyük bir hayalken şu anda artık arabalarda neredeyse standart standart oldu.
Kat kata otoparklar var.
Yani o yanaşma, otomatik park sistemleri gibi veya otonom raylı sistemler, raylı araçlar.
Evet.
Amerika'da mesela önümüzdeki yirmi yıl içerisinde tamamen ulaşımın otonom olmasını öngörüyoruz.
Hı hı.
Daha doğrusu öngörüyorlar. Diğer taraftan bu yapay organ, üç D printerların, üç D yazıcıların gelişmesi, malzeme biliminin de bu alanda e, yol kat etmesiyle beraber artık yapay organlar E, üretilmeye başladı. Bu kapsamda da evet, evet özellikle bu biyo, biyomühendislik, mühendislikle sağlığın bir araya geldiği noktalarda ciddi bir iş potansiyeli var ve gelecekte bu alan daha da artarak ilerleyecektir.
Hocam tiyolar veriyor. Hı hı.
Hemen buradan burslar kısmına da dönersek tabii ki e, çeşitli üniversitemizin öğrencilerin yönelik çeşitli burs imkanları var.
Özellikle tercih bursları var. Biz kırk, her bir bölümümüze kırk öğrenciyi alıyoruz. Bu öğrencilerimizden altı tanesi yüzde yüz burslu, diğerleri yüzde elli burslu. Ama kendi kişisel bilgi becerilerine yönelik olarak da çok farklı burslar var. Bizim üniversitemize özgü olarak da meslek lisesini bitiren öğrenciler için özellikle kendilerinin karşılığı bulunan bölümlerde, mühendislik alanlarında da ekstra olarak yüzde on bir e, burs imkanı sağlanmakta.
Hmm.
Çok geniş bir, evet, çok geniş bir kapsamda, spektrumda burs imkanlarının yanında meslek liselerine özgün olarak da üniversitemizin bu yönde bir çalışması oldu ve bunu e, devreye soktuk bu sene.
Meslek liselilere jest yapıyorsun. Peki, son bir dakika moleküler biyoloji ve genetik konusunda şimdi gelen sorulara bakıyorum yayın esnasında. Bir kere bu sene fark etmişler bu bölümü.
Evet.
Pandeminin böyle bir etkisi olmuş hocam, stratejik bir bölüm olduğunu.
Stratejik önemi.
Fakat araştırma, e, moleküler biyoloji ve genetik için okurken araştırma laboratuvarı gerekiyor mu diye bir soru var mesela. İlginç, çok bilinçli bir arkadaşım.
Evet, gerçekten bilinçli bir arkadaş ve güzel bir soru sormuş.
Hı. Yani sadece teorik eğitim mi hocam?
Hayır, açıkçası e, teorik bilgiyi biz laboratuvarda her zaman kullanmayı tercih etmişizdir.
Uygulama var mı?
Bu şekilde öğretim, eğitim, öğretim e, daha verimli bir şekilde gerçekleşiyor. Bu anlamda da biz Atlas Üniversitesi olarak e, altyapımızı ve donanımımızı son teknolojik cihazlarla tamamlamış durumdayız. Sistemik bir şekilde laboratuvarlarımızı da kurduk. E, evet, hızlı bir giriş yaptığımızı düşünüyorum. E, ve gerek kendi birikimlerimiz, deneyimlerimiz, gerek akademisyen e, kadromuzla beraber e, tüm öğrencilerimizin laboratuvarda yetkin bir şekilde e, yetişmeleri konusunda destek sağlıyoruz. Bu anlamda laboratuvar imkanları, araştırma yapabilmeleri çok önemli ve bunu da destekliyoruz.
Hı hı. Yani seçeceğiniz üniversitenin laboratuvarlarına da bakın. Hep akademik kadrosuna bakın, zaten her gün söylüyoruz.
Kesinlikle.
Fiziki olarak da bu bölümler uygulama e, alanı isteyen bölümler.
Evet.
E, o alanda da bakın. Süre bitti.
Evet, teşekkürler.
E, biz tabii çok soru oluyor hocam. Arkadaşlarımın çok e, bilinçlisiniz, çok hoşuma gidiyor sorduğunuz sorular. İlginize çok teşekkür ediyorum. Sizlere de deneyimlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Şebnem Hocama da İngiltere'ye selamlar diliyorum. Ee, yarın aynı saatte bu ekranda olacağız.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ee, şimdilik hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Yarın buluşalım.